Evet arkadaşlar, bu sefer de yeniden karşınızdayız. Arkadaşlar, bugün yepyeni bir kutu açılımıyla karşınızdayız. Hemen kutumuzu açmaya başlıyoruz. Dün böyle bir kutu açmıştık. Şöyle bu kutuyu açmıştık arkadaşlar. Simleri var. Şunu kenara alalım. Bugün yeni kutumuzu açacağız. Kutu kuzenimden geldi arkadaşlar. Hemen aç bakayım ne yazıyor. Merhaba kuzen. Şimdi kutuyu aç bakalım, bana güven, böyle gülücük surat bir şey koymuş. Tamam. Hemen kutuyu açmaya başlayalım. İlk şuradan biraz zor olacak arkadaşlar. Kutuyu açıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Bir tane daha poşet var. Burada ne yazıyor bakalım. Sevgili kuzenim, sana bu hediyeyi gönderdim. Umarım beğenirsin, sevgiler kuzenin. Hemen açıp geliyorum bunu da. İki kere katlamış. Diğerini açmak biraz zor oldu. Ama neyse, hemen açıp geliyorum. Arkadaşlar, kutuyu açtım. Kutudakiler böyle. Şöyle. Mesela nerede kaldığımızı gösteriyor. Ve bu. Sözlük. Ay, B ile başlayan her şeyi sözlük. Çok severim ben de. Ve biraz açılması zor olduğu için ben bunu da açtım ve buraya bakın ne hal oldu. <laughs> Burayı toplamam biraz uzun sürecek. Neyse, bay bay. Bir de arkadaşlar, eğer daha fazla kutu açılımı isterseniz like atın. Bay bay.